Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bölme işlemini yapacağız. Bugün sizlerle biraz bölme işlemi örnekleriyle anlatacağım bölme işlemi konusunu. Şimdi önce bölme işlemini en büyük basamaktan, yani yüzer basamağına başlıyoruz. 5'te 2, 2 defa var değil mi arkadaşlar? 2 çarpı 2 çarpıyoruz. 2 çarpı 2 eşittir 4. 5 eksi 4, hadi 5 eksi 4 eşittir 1. Şimdi arkadaşlar 1'de 2 arayamayacağım için ben 8'i aşağıya indireceğim. 8'i aşağıya indireceğim. İndirdim. 18'de 2 9 kere var. 9 kere 2 9 kere 2 18. 18 eksi 18 eşittir 0. Şimdi arkadaşlar ben burada ne yapacağım? Ben burada bu sefer 9'u aşağıya indir. 9'u ta buraya indireceğim. 9 aşağıya. 9'da 2 4 kere var. 4 kere 2 8. Çıkartınca kalan 0, 0, 1. Arkadaşlar söyleyeceğim. Bu arkadaşlar bu sayı bölme işlemindeki bölünen sayıdır bu sayı. Yazayım. Neymiş? Bölünen. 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 Çünkü bölünecek olan sayı. Değil mi arkadaşlar? Bölünen. Şimdi arkadaşlar bu da bölen arkadaşlar. Bölen. Bu da arkadaşlar neyi? Bölen. Çünkü bu sayıyı bölüyor. O yüzden. Bölen. Bu sonuca da biz bölüm deriz. Bu sonuçta bölümdür. Kalan da orada artan kalanlar. Bu da kalan arkadaşlar. O da kalan birimimiz.
Kalan birim. Pek yazamadım ama. Şimdi neyse burası da kalan. Arkadaşlar bir kere bölme işleminde sonuç her zaman bölümdür. Bölme işleminde hani bazen görüyorum öğrencileri sonucu kalan diye yazıyorlar ya. Hayır. Bölüm sonuçtur arkadaşlar. Sonuç neymiş? Bölüm. Sonuç anlamına da geliyormuş. Sonuç. Sonuç. Şimdi gelelim bu örneğimize. 789 bölü 8. Hemen yapalım. Hatta hemen yapalım şimdi. Şimdi 7'de 8 yok. Bu sefer ne yapacağım? Bu sayıda madem yok, bu sefer iki sayı birden ele alacağım. 78'e 8. 78'e 8 arkadaşlar. 9 kere vardır. 9 kere 2. Kaç eder? 78 eder. 9 kere 2 ne 78'i 72 eder. Çıkartınca 6. Şu bu sefer arkadaşlar ne yapıyorum? Şu 9'u da aşağıya indiriyorum. Değil mi? 9'u da aşağıya indireceğim. Şimdi 69'da 8. 69'da 8. 8 kere vardır arkadaşlar. 8 çarpı 8. Pardon 8, evet 8 çarpı 8 eşittir 64. 69 eksi 64 eşittir 5. Arkadaşlar bir kere bölme işleminde şuna dikkat etmelisiniz. Kalan her zaman bölenden küçük olacak. Şimdi ben şu işleme de bakıyorum. 1 2'den küçük mü? Evet küçük. Yazayım hemen. 1 1 sayısı küçük değil mi 2'den? Bakıyorum şuna da bakıyorum. 5 8'den küçük mü? Evet. 5 küçüktür 8. Şimdi 906 bölü 3. Arkadaşlar burada farklı bir şey yapacağız. 9'da 3 kaç kere var? 9'da 3 3 kere var. 3 kere 3 3 kere 3 9. Çıkardım. 0 kaldı. Arkadaşlar ben şimdi bu sıfırı aşağıya indireceğim değil mi? Ben bu sıfırı aşağıya indireceğim. Ama bakın ben bu sıfırı indiriyorum. İndiriyorum. Ama 0'da 3 yok. Ama direkt 6 indirmeyeceğim. Ne yapacağım? Bu sefer bu işlemi bu sıfırı alacağım.
Yolumuza, pardon arkadaşlar, yanlış yaptım. Şimdi bu 0, bunu böyle yapacağız. Şimdi ben de artık buraya bu sıfırı yerleştireceğim. Şimdi 3. Şimdi arkadaşlar bu sefer ben ne yapacağım? Bu sefer de 6'yı indireceğim. Şimdi yine yapıyoruz. 6'yı indirdik. 6'da 3 2 kere var. 2 kere 3 6. Çıkartıyorsun. 0 0. Bir de arkadaşlar bakıyoruz 0 3'ten küçük mü? Bakalım 0 küçüktür 3'ten. O zaman arkadaşlar şimdi biz hepsinde hani hepsini şey bulduk ya, küçük bulduk ya kalanı bölenden. O yüzden bu işlem doğru. Bu işlem de doğru. Bu işlem de doğru ve bu işlem de doğru arkadaşlar. Yani şu ana kadar yaptığımız tüm işlemlerin hepsi doğru. Hepsi de doğruymuş. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Şimdi hangi konuyu çekmemi istiyorsunuz yazın. Ben de onları yapayım. Sosyal de olabilir, matematik de olabilir, fen de, İngilizce de. İstediğinizi yazın da çekeyim. Böylece beni mutlu edersiniz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Videomu beğenirseniz bu dersleri dinleyeceğiniz için yazılarınızdan mutlaka mutlaka yüksek not alırsınız. Tabii mutlaka demeyeyim de inşallah yüksek not alırsınız. Yani şimdi arkadaşlar videomuz burada bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Daha sonra yeni videolarla karşınızda olacağım.